Araç nereden geldi?
Bilmiyorum abi, dışarı bırakmışlar. İçeri aldırdım. Emanetler içinde. Bir de not bırakmışlar, bak istersen.
Seni polise vermem. Daha farklı planlarım var.
Ne oldu?
Yok bir şey. Arabayla silahları evin önüne bırakmışlar. Üstüne bir de not. Hesabı adalete kestirmeyeceğim, ben keseceğim diye. Fark etmez. Ben o adamı alnının ortasından vurdum. Bu işin arkasında başka birileri de var. Baksana, kim gidiyorlar.
Kimse kim? Ben mücadele eder, bedelini öderim. Sen doktorunla gez yine.
Ben hayatım boyunca hiç gezmedim biliyor musun dayı?
Hah, işte konumuz da geldi.
Çık dışarı.
Niçin? Namık Bey'in bana söyleyecekleri var belli ki. Buyurun Namık Bey.
Ferhat'ın merhametiyle yaşıyorsun Aslı. Bunu bil ve sakın unutma.
Sana dışarı çık dedim Aslı.
Bu sefer değil Ferhat. Bir saniye. Ferhat'ın merhametiyle yaşıyorum doğru. Sizin gazabınızla mı öleceğim? Onu mu demeye çalışıyorsunuz? Nedir?
Sana dışarı çık dedim. Bu konunun seninle bir alakası yok, hadi.
Tam tersi, konunun merkezinde ben varım. Namık Bey biliyor musunuz ben Ferhat'a ne dedim? Sen dedim bir bataklıksın. Etrafında seni seven ne kadar insan varsa onu kendi karanlığına çekiyorsun dedim. Ve çok pişmanım. Acaba ben bataklığı yanlış adreste arıyor olabilir miyim? Aslında Ferhat o bataklığın kendisi değil de kurbanı olabilir mi? Koskocaman bir yalanın içinde bunca yıl cayır cayır yanan Ferhat olabilir mi? Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Ferhat haklı kızım. Sen dışarı çık. Biz dayı yeğen kavga da ederiz, barışırız da.
Dayı yeğen. Gerçekten.
Ferhat, karına bir şey diyecek misin yoksa ben seni ezmek pahasına söyleyeyim mi?
Yo söyleyin, ben merak ediyorum.
Çık dışarı doktor.
Ferhat lütfen. Namık Bey'in sana rağmen bana söyleyeceği şeyler varmış. Bırak söylesin. Ben çok merak ediyorum gerçekten. Namık Bey, gerçekle yalan arasındaki uçurumu bize anlatabilir misiniz? Siz ailenize nasıl bir hayat kurdunuz ya?
Sana dışarı çık dedim.
Anladığım kadarıyla karına söz geçiremiyorsun Ferhat.
Sana dışarı çık dedim değil mi doktor? Dışarı çık.
Ferhat yapma. Ferhat! Ferhat çık! Ferhat o adama güvenme!
Aslı? Ne oluyor yavrum? Ne bu halin? Niye bağırıyorsun?
Sen bu evde olan biten her şeyin arkasındaki altındaki kadın olarak bana bunu nasıl soruyorsun ya?
Ne demek istiyorsun sen? Açık konuş.
Sen nasıl vicdansız bir kadınsın? Sen nasıl vicdansız bir annesin?
Bak Gülsüm için...
Ben Gülsüm'den bahsetmiyorum. Ben Ferhat'tan bahsediyorum.
Ferhat mı?
Evet Ferhat. Sen bunca yıl koskocaman bir yalanın içinde oğlunu cayır cayır nasıl yakarsın? Ha? Dayısı bildiği adam babasıymış meğer. Babasıymış. Sen nasıl böyle bir vicdansızlık yaparsın? Sen yıllar yılı kendi oğluna bu yalanı söylerken hiç mi vicdanın sızlamadı? Nasıl koydun yıllar yılı kafana o yastığa?
Bak ben bir anlatayım. Sonra yine ne istersen düşün. Ama önce gel. Gel dedim, konuşmamız lazım. Kız suçlamadan önce bir dinle yavrum. Sonra yine aynı şeyleri söyler misin bilmiyorum ama önce bir dinle.
Dinleyeceğim. Merak ediyorum çünkü. İnsan hayatta ne olur da evladını kurban eder acaba?
Gel, gel anlatayım. Çok zor günler yaşadım. Çocuklarımın hayatta kalabilmesi için bin günahı boynuma astım. Susmayı öğrendim.
Çocuklarınız için sustunuz, onların iyiliği için. Yeter Hanım, İnsan tam tersi çocukları için susmaz. Ferhat'ın iyiliği için de gittiniz onun hayatını mahvettiniz, öyle mi? Ferhat bu gerçeği öğrendiği zaman ne bekliyorsunuz minnet duymasını? Ben hiç sanmıyorum.
Bak gelin kızım. Duydun, öğrendin, tamam. Namık Ferhat'ın babası. Nereden öğrendin, nasıl öğrendin artık bunun hiçbir önemi yok. Sana tek bir soru soracağım. Bunu Ferhat'a söyleyecek misin?
Ben anamın karnından bu fikirle bu yaşta doğmadım Ferhat. Benim de deli zamanlarım oldu. Aşk için, sevda için yakıp yıktığım zamanlar oldu. Ama ayağım suya erince seçimimi yaptım.
Dayı, konu aşk maşk değil, bunu bir anlasan.
Mesele senin anlamaman Ferhat. Anla ve seçimini yap. Ben hayatta kalmayı seçtim. Güçlü olmayı. Ailemi bir arada ve ayakta tutmayı seçtim. Şimdi sen de seçimini yap. Karının peşinden mi koşacaksın? Yoksa ailen için mi savaşacaksın?
Benim için zor olan bir şey yok.
O zaman sorun da yok. Öyle bir dur ki karşımda. Öyle bir bak ki bana Ferhat. Ha? Yanılıyorsun Namık diyeyim. Eskiden olduğu gibi dağ gibi arkamda mısın hala?
Herkesin hikayesi başka görüyorsun. Kimi anasının karnından şanslı doğuyor. Kimisi de benim gibi bahtsız.
İyi kılıf. Yani günahlarınızı örtmek için iyi kılıf bulmuşsunuz kendinize de. Yeter Hanım, bakın siz böyle ancak kendi kendinizi kandırırsınız. Beni kandıramazsınız. Çünkü ben nasıl düşünüyorum biliyor musunuz? İnsanın hayatta gidebileceği her zaman başka bir yol vardır illaki. Siz işinize geleni seçmişsiniz.
Bana inanıp inanmaman umurumda bile değil. Ben sana sadece şunu soruyorum. Bunları Ferhat'a söyleyecek misin? Oğlumun hayatını alt üst edecek misin?
Benim cevabım belli. Yeter Hanım. Hikayeniz kötü, hüzünlü. Ama boynunuzdaki günahı örtecek kadar büyük değil bence.
Ben günahlarımı örtmeyi kendim için istemiyorum. Ferhat için istiyorum.
Yapmayın Yeter Hanım. Korktuğunuz için olmasın o.
Bu ortaya çıktığında Ferhat bana ne gözle bakacak diye korktuğumu mu sanıyorsun? Şimdiye kadar ne gözle baktıysa yine aynı gözle bakmaya devam edecek. Ölümünün üstünden onca yıl geçmesine rağmen Ferhat hala babam diye gizli gizli Berber Necdet için ağlıyor.
Sen onun babasını öldüreceksin. İyi düşün. Namık'ın babası olduğunu öğrendiğinde sen benim babammışsın ver elini öpeyim mi diyecek sanıyorsun? Ya Yiğit ya Gülsüm. Onlara ne olacak? Şimdi düşün ki senin başına böyle bir şey gelse. Cem'le babanın aynı kişi olmadığını öğrensen. Gidip Cem'e bizim babalarımız bir değilmiş. Sen benim öz kardeşim değilmişsin diyebilir misin? Ya da şimdiye kadar baban zannettiğin insanın aslında baban olmadığını öğrensen. Ne yaparsın? Sadece bunu düşün. Yıkacaklarını düşün. Ferhat Namık'a kavuşmaz. Necdet'i kaybeder. Yiğit'i, Gülsüm'ü, hepsini kaybeder. Tamam. Ben çaresizlikten onu büyük bir yalanın içine attım. Peki sen? Sen neyin içine atacaksın? Şimdiye kadar baban zannettiğin insanın aslında baban olmadığını öğrensen ne yaparsın? Sadece bunu düşün. Yıkacaklarını düşün. Ferhat Namık'a kavuşmaz. Necdet'i kaybeder. Yiğit'i, Gülsüm'ü, hepsini kaybeder. Tamam. Ben çaresizlikten onu büyük bir yalanın içine attım. Peki sen? Sen neyin içine atacaksın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.